Günaydın efendim. Günaydın.
Günaydın Turaner Bey. Ee,
Hoş geldiniz.
Oo, bakıyorum hiç vakit kaybetmiyorsunuz.
Ee, zaman değerli. Hele ki sizin zamanınız.
Buyurun.
Asistanımla hallet demiştiniz. Ben de sabah erkenden aradım. İlk saatlerinizin boş olduğunu öğrenince de hemen geldim.
Çok iyi yapmışsınız. Buyurun.
İşimi şansa bırakmam.
Ayşe Hanım, bize birer kahve. İçeriz değil mi?
Sabah kahvemi spordan önce içtim.
O kadar erkencisiniz.
Az uyurum, çok çalışırım.
Harika.
Günaydın Leman.
Kahvaltı hazır canım.
Ne zaman gidecek bunlar ya? Sürekli aynı acıyı hatırlamak istemiyorum.
Şemsi onu İngiltere'ye götürmeye çalışıyor.
E Şemsi nerede?
Leman'ın eşyalarını getirmeye gitti eve.
Ya alsın Leman'ı götürsün eşya getireceğine. Ya ev, ev değil terapi merkezi. Ne oluyor sabah sabah?
Ee, artık amcacığım buna alışacaksın. Bu evde olduğum sürece böyle. Gözünü açacaksın, beni göreceksin.
Ben bu sebepsiz neşenin kaynağını soruyorum. Bana bakın. Dünden beri ne oluyor? Yoksa siz gizli gizli bir şeyler mi alıyorsunuz ha? Yoksa kafayı mı yediniz yoksa?
Hayır baba, Turaner Bey'in durumuna gülüyoruz.
Ne olmuş ona?
Şu anda Ankara'nın en namlı eskordunun kıskacında. Her nedense Turaner Bey'e kafayı takmış durumda.
Yani her nedense. Bir de kadın elektronikten iyi anlamasın mı sana?
Ee?
E'si yakında büyük rezalet çıkacak. Kasetler, videolar internete yayılmadan Turaner Bey'le bir çözüm ortamı yaratırız inşallah.
Yoksa siz şantaj mı yapacaksınız adama?
Hayır canım, sadece videoların internete düşmesini engelleyeceğiz, o kadar.
Ha, ahlaksızsınız siz be. E ama Turaner Bey'in o taraklarda bezi yoktur ki.
Ya bu kadından kurtuluş yok diyorum amca sana, çok fena.
Sen var ya sen. <laughs> Ne oluyor? Ne olsun işte. İş konuşuyoruz. <laughs>
Günaydın.
Erken kalkmışsın.
Biraz koştum. Yani yürüdüm sahilde. Hava çok güzeldi.
Dün gece yine hiç rahat uyuyamadın. Kötü kötü rüyalar gördün hep.
Nereden anladın?
Sürekli sıçradın.
Hmm.
Ne oluyor her gece her gece? Kafana bir şeyler takıyorsun sen belli.
Yo, iş stresi.
Fatmagül'ün adını sayıkladın hep. Belli ki onu görüyordun rüyanda.
Hayır, görmedim onu.
Belki tutar dedim ama yemedim.
Ben bir duş alayım.
Alo, Gül Mutfağı buyurun. Alo. Alo. Yine başladılar.
Ne oldu?
Fatmagül.
Evet.
Ben...
Ya.
Alo.
Ya ver şunu.
Alo.
Ne oldu Fatmagül?
Bilmiyorum ama beni tanıyan bir kadın. Fatmagül dedi kapattı.
Niye engel oluyorsun Mustafa?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bırak konuşayım.
Hayır, başına iş alacaksın.
Sana ne? Bir şey olacaksa bana olacak. Sana ne?
Bak, numara çıkmış.
Ver bana.
Alo, Fatmagül.
Sen miydin? Şimdi beni rahatsız etmek için böyle numaralar mı buluyorsun Mustafa? Bak yemin ederim şimdi polis arayacağım. Zaten telefonlar izlemede.
Dinle.
Çok iyi oldu.
Dinle beni, bir şey söyleyeceğim Fatmagül.
Tamam konuş konuş. Zaten bütün söylediklerin kaydoluyor şimdi. Konuş Mustafa.
Sana telefon eden Asu'ydu, yani Hacer Ovacık.
Ne istiyorsunuz benden?
Sana anlatacakları var.
Bana tek laf edemezsiniz. Yeter artık. Çekilin peşimden ya.
Dinle beni. Kerim'in suçsuz olduğunu söylüyor.
Ne?
Ne diyor Fatmagül?
Olay gecesi Kerim giderken görmüş Vural'ı.
Ne diyorsun?
Taksideymiş, giderken görmüş.
Bak numara yapmıyorsun değil mi?
Şimdi karşımda, seninle konuşmaya hazır.
Fatmagül söylesene kızım.
Abla galiba Kerim'in tanığı var. Neredesiniz siz şimdi? Versene onu telefona bana anlatsın.
Ver ben konuşayım.
Daha iyisini yapacağım. Hacer'i sana getireceğim.
Tamam, hemen onu al buraya gelin, tamam mı? Duydun mu Mustafa?
Duydum.
Ne oldu söylesene.
Abla kız Kerim'i görmüş olay gecesi. Kerim ayrıldığında Vural'ın hala sağ olduğunu görmüş. Asu işte Hacer mi ne?
Ovacık!
Hı hı. Kerim'in suçsuz olduğunu söylüyor.
Allah'ım sana şükürler olsun. Ara ne olur. Ara. Ara. Kadir Bey'i ara, Kadir Bey'i.
Teşekkür ederim.
Hadi toparlan. Bir an önce gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.